dörtlüğünü paylaşmak istiyorum. Bunlar gerçekten insanın kendisine hayatta ilke edinebileceği, hayat felsefesi yapabileceği öğretiler. Bu sebeple zihninizin bir kenarında bunların bulunmasını isterim. Öncelikle Hazreti Mevlana'ya hep bir aşk deryası, aşk çağlayanı diyoruz ama aşk dediğimiz zaman Hazreti Mevlana mesela aşkı nasıl tanımlamış onu anlamamız lazım. Bir dörtlüğünde rubayisinde Hazreti Mevlana şöyle demiş. Aşk kendisine layık olmayana engeldir. Aşk olmasaydı hakkın sanatı görünmezdi. Aşk kelimesinin harflerinin manasını sen bilir misin? Ayın abid, şın şakir, kaf ise kani demektir. Ne demek istemiş? Ayın abid ibadet eden demektir. Şın şakir şükreden demektir. Kaf kani kanaat eden demektir. Ve aşk kelimesi Arapçada bu üç harfin teşekkülüyle yazılır. Aşk, ayın, şın, kaf. Peki bu üçünü Hazreti Mevlana bize nasıl tanımlamış? Bakın bizzat kendi dörtlüklerinde bu tanımlamaları kendisi şöyle yapmış. Mesela kanaat etmek nasıl olur? Bir dörtlüğünde Hazreti Mevlana diyor ki, ayran kasem önümde olduğu müddetçe vallahi kimsenin balında gözüm olmaz. Yoksulluk beni eğer ölümle tehdit etse bile hürriyeti kulluğa tercih etmem ben. Şimdi bu dörtlükte üzerine odaklanmamız gereken deruni manalar var. Diyor ki aslında bakın bu öğreti Buda'da, Uzak Doğu öğretilerinde aynı zamanda yine karşımıza gelen bir öğreti. Biz arzularımızın ve isteklerimizin peşinden gittiğimiz müddetçe aslında hiç doymayan nefsimiz, sürekli daha fazlasını arzu eden o benliğimiz, ruhumuz ya da egomuz bize hep bir sonraki aşamayı, hep daha fazlasını istettiği için Hazreti Mevlana arzuların peşinden koşmayı kölelik olarak tarif etmiş ve ne demiş?
Nerede yaptınız askerliği? Özelli askerlik. Ben Samanyolu'da 3. Motor Piyade.
Ayran kasem şayet önümdeyse vallahi ben hiç kimsenin balına göz dikmem.
Nerede oturuyorsun? Ben İstanbul'da Sahrayıcı.
Eğer beni yoksulluk ölümle bile tehdit edecek olsa ben hürriyeti kulluğa tercih etmem.
Ben İstanbul'dayım. Sahrayıcı'dayım ben. Oraya gezmeye geldim.
Yani balı istemek. Orada bal ve ayran metaforunu kullanmış. Balı istemek, hep ayrandan daha fazlasına göz dikmek adeta Hürriyetten köleliğe geçiş gibi onun nazarında. Meşhur sözü hatırlarsanız. El kanaatu kenzun la yefna. Kanaat hiç tükenmek bilmeyen hazinedir. Kanaat en büyük zenginliktir. İşte sanırım bu dörtlükte anlatmaya çalıştığı o. Peki sondan başladık. Aşk kelimesinin harfleri ayın, şın, kaftan müteşekkil ise şın, şakir nasıl olunur? Çok sevdiğim bir dörtlüğünde Hazreti Mevlana şöyle demiş. Yariyle hoş geçinen yarsız kalmaz. Müşterisiyle hoş geçinen esnaf iflas etmez. Gül o güzel kokusunu dikenine katlanmakla kazandı. Ay o parlaklığı geceden ürkmediği için kazandı. Ay karanlık geceden kaçmadığı için nurlandı demiş. Bu yüzden buna çok benzeyen bir dörtlüğünde de şöyle demiş. Allah'tan sevecek bir yar istersen yar ile anlaş. Kazançlı bir alışveriş istersen müşterinle uzlaş. Ey yüz yapraklı gül goncası, yanındaki dikenle anlaş ve ey aydınlık veren dolunay, karanlık geceyle uzlaş. Karanlık gece olmasa aydınlığı dolunayın fark edilmez. Gündüzleri de dolunay var. Mesela şimdi gökyüzünde dolunayı görebilirsiniz. Ayı görebilirsiniz. Ama gecede olduğu gibi parlıyor mu? Parlamıyor. Dolunayın öyle güzel parlaması için gece ortaya çıkmış olması gerekiyor. Gül de diyor Mevlana o kadar güzel kokuyorsa yanındaki dikeniyle birlikte yaşamayı öğrendiği için bunu başarıyor. Yanındaki dikeni onun daha güzel kokmasını sağlıyor. Bu hakikaten üzerinde çok düşünmemiz gereken bir şey. Gül o güzel kokusunu yanındaki dikene katlanmakla kazandı. Yani burada Hazreti Mevlana'nın sabır ve şükür konusundaki anlatısı, öğretisi çok önem arz ediyor. Hepimiz Evliya Çelebi'nin belki somut bir örnek olduğu için daha güzel aklınızda kalır. Evliya Çelebi'nin bizim İstanbul Kapalı Çarşısı'nda meşhur Cevahir Bedesteni'nin girişindeki Bizans döneminden kalma devşirme bir malzeme olan kartalı yorumlarken seyahatnamesinde kullandığı bir ifade var. Diyor ki bu bir kartal, bu bir kuş, adeta Cevahir Bedesteni'nin bu çarşının girişine şundan dolayı asılmış. Bu bezistanda kâr etmek isteyen kişi bu kuşu ürkütmemeyi başarmalıdır. Bu kazanç kuşudur. Dolayısıyla müşteriyle Anlaşmak isteyen, kar elde etmek isteyen kişi müşteriyle uzlaşmasını bilmelidir. Kolayca her şeyden şikayet etmemeli, müşterisini kaçırmamalıdır. Yariyle hoş geçinen yarsız kalmaz demiş bu yüzden. Peki geldik ayına. Ayında ne demekti? Abid. Abid derken Hazreti Mevlana ibadet etmeyi nasıl tanımlamış? Onda da bakın bize yine gerek Mesnevisinde gerek dörtlüklerinde aktardığı çok güzel bir detay var. O şöyle diyor. Pek çok ceviz görürsünüz ki dışarıdan çok çetindir, sapasağlamdır ama içi çürümüştür. Tohumun ağaç olması için iç gerek, ibadetin netice vermesi için zevk gerek. Eğer içerisinde zevk olmayan bir ibadet yapacak olursanız sadece eğilip kalkmış olursunuz. Fakat tohumun nasıl ağaca dönüşmesi için iç gerekiyorsa ibadetin de netice vermesi için ne gerekiyormuş? Zevk gerekiyormuş. O yüzden Hazreti Mevlana'nın bakın ibadet eden abid tanımlamasında her zaman o ruhani huşuyu yakalamış olan ve bundan zevk alan abidin tanımlaması vardır. Pek çok dörtlüğünde, anlatısında bunları da görebiliyoruz. Dolayısıyla o günlük yaşamında da ibadetinde de her şeyin aşk ile yapılmasına önem vermiş. O yüzden açıklamasını yaptıktan sonra girişteki beyte, girişteki dörtlüğe yeniden dönecek olursak ne demişti? Aşk kendisine layık olmayana engeldir. Ama aşk olmasaydı hakkın sanatı görülmezdi, seyredilemezdi. Şimdi biz yarınki programımızda sabah erkenden Kelebekler Bahçesi'ne gideceğiz. Orada kelebekleri seyrederken ya aşk ile seyredebilirsiniz ya da etrafınıza bakınırken kelebeklerin pisliğine, etraftaki havanın nemli oluşuna, kötü kokuyor oluşuna vesaire odaklanabilirsiniz. Fakat aşk ile baktığınız zaman gözünüzdeki o çirkinlikler yok olur, güzeli görmeye başlarsınız. Ne diyordu Sadi Şirazi? Eğer tabiatını kötü görmeye alıştırmışsan tavus kuşuna dahi baktığında o güzel kanatları değil çirkin ayaklarını görürsün. Ve Hazreti Mevlana'nın o türbesinin girişindeki beyti de unutmayalım. Rıza gözüyle bakan kişi bütün ayıpları örtmeyi bilir. Fakat kötü nazarla bakan kişi ise daima baktığı yerde kötüyü ve çirkini görmeye devam eder. Evet, hepinize afiyet olsun tekrardan.